Merhaba, ben Yaşar Şentürk. Python ile programlama video dizisine hoş geldiniz. Bir programcı olarak sık sık programlamayı nasıl öğrenirim ya da hangi programlama diliyle başlamalıyım gibi sorular ile karşılaşıyorum. Bu tarz sorular forum sitelerinde sorulduğunda genellikle farklı farklı cevaplarla karşılaşılıyor ya da cevap verenler arasında bir programlama dili savaşları başlıyor. Benim programlama dilim seninkisini döver ya da şu programlama dilini öğrenemezsiniz, hiçbir zaman için programlamayı gerçek anlamıyla öğrenmiş sayılmazsınız ya da iyi bir programcı olamazsınız gibi cevaplar soruyu soran kişilerin kafalarının daha fazla karışmalarına ve bir nebze programcılıktan, programlamadan uzaklaşmalarına neden oluyor. Bu video dizisiyle amacım programlamaya yeni başlayacaklara önerdiğim Python programlama dilini temel olarak anlatmak, meraklıların Python ile bir başlangıç yapabilmelerini sağlamak. Umarım programlamaya ya da Python'a başlamak isteyenlere bir nebze yardımcı olabilirim. Bu ilk videomda programlama ve Python ile ilgili bazı temel bilgiler vereceğim. Her şeyden önce programın ne olduğundan bahsedelim. Program tanım olarak herhangi bir elektronik aracın belirli bir görevi yerine getirmesi için oluşturulmuş komut dizisidir. Örneğin bu videoyu izlemek için kullandığınız Google Chrome, Mozilla Firefox ya da Internet Explorer gibi web tarayıcıları, müzik dinlemek için kullandığınız iTunes, Winamp, Windows Media Player, hatta cep telefonunuza SMS göndermenizi sağlayan sistem birer programdır. Peki programlar nasıl çalışır? Bir programı çalıştırmak için programın simgesine tıkladığınızda aslında bilgisayarın anlayacağı dilde hazırlanmış olan komutların yazılı olduğu bir dosyayı hafızaya yüklersiniz. Bilgisayarın hafızasına yüklenmiş olan bu program dosyası, bilgisayarın yapacağı işlemleri içeren komutların ardı ardına dizili olduğu bir kuyruk gibidir. Bilgisayar bu kuyruktan her bir komutu tek tek alır ve sırayla bilgisayarın işlemcisine iletir. İşlemci de gelen her komutu işletir ve bir sonrakine geçer. Sonuç olarak işlemin sonucu genellikle bilgisayarın ekranına iletilir. Örneğin şu anda bu videoyu izlerken kullanmış olduğunuz program video ile ilgili bütün komutları tek tek işlemciye iletiyor ve ekranınızda görüntünün oluşmasını ya da hoparlör veya kulaklığınızda sesin oluşmasını sağlıyor. Peki programları nasıl hazırlayabiliyoruz? Öncelikle programlar bir programlama dilinde yazılırlar. Programlama dilleri genellikle İngilizceye benzer. Tabi normal günlük hayatta kullandığımız bir konuşma şekline değil, Daha çok tane tane ve parça parça komutlar şeklindedir. Sonuçta bu komutlar tane tane arka arkaya yazılıp bir dosyaya kaydedilir ve program kodu oluşturulmuş olur. Programın kodu, kodun yazıldığı dili anlayan yorumlayıcı ya da derleyici denen başka bir programa verilir. Yorumlayıcı veya derleyici bu kodu alır ve bilgisayarın anlayabileceği bir makine diline çevirir. Makine diline çevrilmiş olan kod da bilgisayarın işlemcisine iletilerek adım adım çalıştırılır. Programlama dili aslında aynı insanların kullandığı diller gibi bir şekilde iletişimi sağlar. Tabii bu iletişim iki insan arasında değil de programı hazırlayan programcı ile bilgisayar arasındadır. Aynı insan dilleri gibi birbirine benzeyen ya da tamamen farklı birçok programlama dili vardır. Birçok programlama dilinin olmasının nedeni de farklı amaçlarla program geliştirmeyi kolaylaştırmaktır. Peki yüzlerce programlama dilinin arasında neden Python ile başlamayı tavsiye ediyorum? En önemli neden Python'un söz diziminin, yani Python'da kodların yazım biçiminin diğer programlama diline göre daha basit ve daha kolay anlaşılır olmasıdır. Tabii bu nedenle de öğrenmesi daha kolaydır. Diğer bir neden de çok popüler oluşu. Türkiye'de çok popüler olmasa da dünya genelinde oldukça popüler bir programlama dili. Bu nedenle de Python öğrenirken kaynak bulmak oldukça kolay. Python'un uygulama alanı oldukça fazla. Python ile farklı amaçlar için program yazmak mümkün. Basit işlemler yapabilecek programlardan internet programlarına, web uygulamalarına, oyunlara, resim düzenleme programlarına kadar birçok program yazılabilir. Ayrıca son zamanlarda özellikle hazır fonksiyon kütüphaneleri sayesinde Python'un bilim dünyasında da popülerliği artmakta. Bilimsel hesaplamalar için NumPython, SciPython, astronomi için AstroPython, jeoloji için PyStrat gibi kütüphaneler öğrenciler ve araştırma görevlileri tarafından yaygınlıkla kullanılıyor. Ayrıca diğer birçok programlama diline nazaran Python daha esnek, yani daha az kısıtlaması olan bir programlama dili. Bir sonraki bölümde Python programlama dilinin yorumlayıcısını ve diğer araçlarını nasıl kurabileceğimizi göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.